Yani 10
Mermerin olmazsa olmazı su.
Tabii.
Burada yağmur suyu bu yani.
Yağmur suyu, yağmur suyu bu. Oradan akıyor. Buraya biriktiriyor işte, gölleniyor.
Aşağıdan da basıyor.
Ocağın içindeki bastığımız suyu buraya basıyoruz işte.
Anladım.
Aşağıdan da basıyor hocam burası.
Bak oraya akıyor bak.
Şuraya arıtma kanalı.
Büyük bir hidrofor tarzı bir şeyler.
Hı hı. Gel. Şu arıtma tesisi. Yağmurlu yerli geliyor su ya. Oradan su arıtma.
Bak arıtmayı da kendileri doğal yapmışlar bak görüyor musun? Oradan geçerken bir almıyor.
Maşallah.
Peki. Kaldır boruyu bakalım hadi bir. Oradan bir yağmur suyu geldi bu sene şimdi yeni en son yağan yağmurda şuradan. Bak, kanal yaptı böyle. Öyle güzel oldu ki şarır şarır su sesi.
Şelale gibi akıyor.
Gedelekten o da olur. Şelale de olur burada. Şurası Şurada bir şey olabilecek bak, güzel bir.
Yağmur sürekli yağsa. Var var da su yok işte ki aksa dursa.
Gelirse. Belli olmaz nasip.
Buradan Kremna şu karşı değil mi Kremna?
İnşallah fışkırır. Evet, karşı Kremna.
Ben nasip olursa kışın geleyim de o şelale akarken bir çekerim.
Yok, yağmur yağdıktan sonra gel, yağmur yağarken gel.
Akar o. Ama renk de çok güzel, ortam da güzel.
Hatta oraya Ama şimdi bu var ya, şu kil var ya, gök kerit.
Evet.
Keritten dolayı böyle masmavi deniz gibi oluyor.
Şimdi sen bu tamamen bu şu bulanıklık oturduğu zaman gör. Bildiğin deniz.
Dibi görünüyor.
O kadar berraklaşıyor.